Daha önce hiç Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü duydunuz mu?
Maalesef duymadım, hayır. Teşekkür ederim, iyi günler.
Hayır.
Duydunuz. E, Türkiye'de eğitim veren bir yer hani biliyor musunuz?
Hayır.
Nerede olabilir diye. Hiçbir bilginiz yok değil mi? Tabii ki.
Hayır. Biz anlıyoruz ama açılımı hakikaten bilmiyorum.
Ben hiç Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü duydunuz mu? Hiç Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü duydunuz mu?
Seyrek olarak duymuştum herhalde.
Duydunuz. Teknoloji İstanbul'da başka bir yerde olabilir mi?
İstanbul. Antalya.
Antalya.
Adana.
Adana.
Hangisinde çıktı?
Doğru söylediniz. Çok teşekkür ettim. İyi günler. Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü duydunuz mu?
Evet duydum, galiba Gebze'de vardı. Bir mi vardı?
Hayır.
Ya.
Yok.
Yüksek Teknoloji Enstitüsü duymuş muydunuz?
Yok.
Hangi şehirlerde olduğuna dair bir fikriniz var mı?
Hayır. Eskişehir'de vardı.
Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nü duymuş muydunuz?
Yok hayır. Bir daha söyler misiniz? Yüksek Teknoloji.
Teknoloji Enstitüsü.
Yani İstanbul'da. Birinde yine başka bir büyük şehre yapmışlar. Veya Eskişehir'de olabilir yani.
Yüksek Teknoloji Enstitülerini duymuş muydun?
Hayır. İzmir'de olabilir. İzmir bilmiyorum diğerini yani.
Yüksek Teknoloji Enstitüsü hiç duydunuz mu daha önce? Yok. Hiç duymadınız mı?
İzmir'de.
Enstitüsünü daha önce duymuş muydunuz?
İstanbul'da mı? Bilmiyorum, Ankara'da olabilir, Konya'da olabilir, Bursa'da olabilir, İzmir'de olabilir.
Enstitüsünü daha önce duymuş muydunuz?
Hayır.
Hangi?
Hiç fikrim yok.
Yani iki tane var. Biri İstanbul'da, diğeri nerede olabilir?
İzmir.
Yok. Duymadınız. Yüksek Teknoloji. Hiç duymadım.
Mu?
Duydum. İzmir, İstanbul, Ankara, Kayseri.
Buralarda Yüksek Teknoloji Enstitüleri var diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ederim.
Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Dirty to me. Talk.